Ana, ana. <laughs>
Çok hızlı karar değiştirdim.
Yeni videodan herkese selam. <laughs> Çok gülesim geldi olmadı. Yeni videodan herkese selam. Bugün videonun açılışını nerede yapıyoruz?
Doğum günüm
Evet. Doğum günün kutlu olsun İlkin. Şak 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 şak. Ben buraya şimdi efekt falan koyacağım.
otuz yaşımı doldurdum tamamen. Evet, evet.
Yaşlandım.
Yaşlı hissetmiyorum ama.
Evet ya, hani şey yazmışlar ya, hani biz küçükken otuz yaşındaki insanlar gözümüze çok büyük görünürdü. Ben şu an otuz yaşına geldim ama hiç öyle büyük görmüyorum kendimi diye.
Aynen aynen.
Gerçekten de o hesap.
Herhalde kırktan sonra oluyordur diye düşünüyorum.
Yok, hayat bize iyi davranmış o zaman. Çok şükür. Yıpratmamışız kendimizi.
Hmm. Emin olamadım. <laughs>
<laughs> Ben teşekkür etmek istiyorum Fıstık.
Kime kime?
Önceki videoya bu kadar ilgi gösteren, önerilerde, tavsiyelerde bulunan herkese teşekkür ederiz.
Hmm.
Bugün ne yapacağız? Şu an
Ben toplantıya yetişmeye çalışıyorum.
toplantıya gideceği yer de zaten hemen Ikea'nın yanı. O yüzden iyi denk geldi. Ben de biraz Ikea'da tur atacağım. İlkin gelmeden önce birkaç böyle bir bakacağım. Bugünle ilgili söyleyeceğimiz başka bir şey var mı?
Şu an için yok.
O zaman Ikea'da görüşürüz. Heh, İlkin beni Ikea'ya bıraktı. O buradan toplantıya geçti bu yakanın içerisinde. Bir anlamda iyi de oldu. Böyle rahat rahat gezeceğim diye. İlk, diğer türlü, şimdi İlkin'in arkasından <laughs> konuşmak gibi olmasın ama ilk yanımdayken düzgün gezemiyorum. Yani hani böyle her şeye tek tek böyle ayrıntılarıyla bakamayabiliyorum. Rahat rahat gezeyim artık. Şimdi bizim enerjiler biraz düştü. İlkin toplantısı iki buçuk saat sürdü. Ben iki buçuk saattir <laughs> Ikea'da takılıyorum. Biraz acıktık, bir şeyler yiyoruz şimdi. Yemeğimizi yedikten sonra ben sana gözüme kestirdiklerimi göstereceğim. Onlara bakarız, bir inceleriz.
Hı hı.
Hani kullanışlı olur mu?
Tamam.
Başka alternatif düşünür müyüz falan filan.
Tamam. Küçüklerini kaldırmışlar. Geçen geldiğimizde sormuştum.
Aa.
Aynen. Almayacağım onu.
İlkin alışveriş sepetiyle alışveriş sepeti olma aşkım. Buradan başlayabiliriz. O zaman bir tane şöyle bir şey alıyoruz.
Küçük ama bu.
İlkin iki kişilik yemekler hazırlayacağız.
Yeter mi kişi için?
Ya bu da çok gelir diye düşündüm.
Bu daha mantıklı bence.
İşte
Misafirimiz olursa atıyorum üç dört kişi olduğumuz zaman en azından yeter.
hmm. Tamam, alalım. İlk ürünümüzü atalım.
Sen sadece kek mi yapıyorsun bunda?
Yo, ekmek falan da yapıyorum.
Evet tamam. Bu ne?
Şu katlanabilir olması hoşuma gitti.
Ha.
Ee, ben hepsi burada da silikon katlanabilir setleri altmış T L'ye gördüm. Bu tek başına doksan T L.
Yok zaten bu Onlara göre çok mantıklı değil. Çünkü sapı var.
Sapı mı var?
Bunların sapı yok değil mi?
Yok.
Bunun sapsız olanı var mı? Yok.
Yok, şu an yok.
Bunlar daha mantıklı olur.
Şimdi biz evde bundan kullanıyoruz ve ben çok memnunum. Şöyle de bir şey var ki bu benim çok hoşuma gitti. Başlıklı böyle bir bıçak.
Ben anlamadım. Kabı mı var bunun yoksa?
Şöyle bir başlığı var. Çıkartıyorsun. Soyma bıçağı diye geçiyor.
Ha, tekrar geri takıyorsun.
Bu şeylerde de çok mantıklı olabilir ilkin.
Tamam.
Mesela karavandan ayrılıp yukarıya falan gittikten sonra yanımıza bir elma alırız.
Aynen, çantaya koymak için.
Evet. Hani kapağını kapatır. Diğer türlü hep beze falan sarmak gerekiyor ya.
Aynen. Tamam, mantıklı.
Tamam, bunu alıyoruz o zaman. İki buçuk saat.
Hakan Olsun mu? Design. Olsun. Bu ve küçüğü mü büyüğü mü?
Tabii ki bu.
Bu.
Hı hı.
Şu ikisi.
Hadi bakalım. Tamam, bundan alalım. Ben çok memnunum bundan zaten.
Aynen.
Tamam, tencerede Tefal'inkinden bakacağım.
Veya bak burada da vardı. Yok mudur?
Ben burada Ikea'da kulpları çıkan tencere tava hiç görmedim.
Öyle mi?
Evet. Şimdi biz karavanda, banyoda böyle sabunluk vesaire onları zaten sonra temin edeceğiz değil mi?
Falan çıksın meydana.
Evet. Buna ne diyorsun?
Onları geç, ben onlara ayrı bakacağım.
Bunlar çok işlevsel oluyor. Pilli falan mı olacak o?
on iki volt olacak.
Ama bunlar çok güzel.
Güzel de on iki voltta çalışıyor mu bak. Bakalım bunu.
Bir incele. Bir dakika, masanın üzerine şöyle bir şey düşünür müyüz sonra? Artık dekorasyon zamanında.
Ne bu?
Mumluk bebeğim.
Mumluk mu?
Mum fener işte. Güzel durabilir. Ben bu saksıyı beğendim yalnız. Kırılmayacak da bir saksı. Bu düşünülür.
Saklı mı?
Evet.
Güzel duruyor.
Evet, bu düşünülür bak. Bu buz paketiymiş.
Şöyle soğuk tutmak istediğin şeyleri bunun üstüne koyuyorsun. Yani alttan soğuk veriyor gibi bir şey. Ama bu kadar genişine koyuyorsun ki yani sürahi, yani şey kullanım alanı yok bence bize göre.
Aa. Hmm, en azından bizim için.
Evet. Ama mantıklı bir şeymiş.
Evet. Bu da yeni çıkan ürünlerdendir herhalde. Gidelim artık. Tertemiz ya, arabamıza bak. Bunu da, bunu da koy.
Havalar açsa da yıkatsak.
Hadi bakalım.
Başım doldu, yemin ediyorum başım doldu.
Çok soğuk. Evet, Ikea'nın ardından ne zamandır aklımızda olan en az yirmi gündür bir fotoğraf makinesiyle ilgili araştırma yapıyor. Dün de gittik ve makinamızı aldık. Makinenin kutuları burada, lensler mi bunun içinde?
Yok, hepsi burada. Buradan verebilirim sana.
Makine kutular neden burada?
Önceden açmış bulunduk. <laughs> Dayanamadık.
Artık çekimleri gerçekleştireceğimiz fotoğraf makinemiz Fujifilm X T üç. Başlıca bilinmesi gerekenler neler?
Şöyle biz seçerken hem fotoğraf hem video kalitesi performansını önemsedik.
Hı hı.
E, o yüzden X T üçü tercih ettik. E, bir aynasız fotoğraf makinesi. Biz ağırlıklı video olarak kullanacağımız için hem dört K performansı hem de içindeki film simülasyonları bizi aslında tercih ettiren özellikleri oldu. İki tane lensle beraber aldık. Bir tanesi on sekiz elli beş kit lensi olarak geçen zoomlu bir lens. Bu lens daha çok kamerayı kendini tuttuğun zaman kullanacaksın on sekiz milimetre modunda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü otuz beş milimetre çok yakın gösterir seni.
Takayım mı?
Ee, yok, gerek yok.
Tamam.
Birazdan zaten takıp çekeceğimiz için farkı da görürler.
Evet evet kesinlikle. Şu an ben her zaman olduğu gibi iPhone'dan, kendi telefonumdan çekim yapıyorum.
otuz beş milimetreyi de şunun için kullanacağız. Ee, daha sinematik görüntüler elde etmek için ve e, daha etkileyici portre fotoğrafları çekebilmek için aslında kullanacağız. Planladığımız o sinematik görüntüleri yakalamak için gayet yeterli.
Evet, bizim aslında doğada çektiğimiz ya da seyahat ettiğimiz yerlerde çektiğimiz görüntüler, görüntüleri siz biraz daha e, filmvari bir efektle izleyeceksiniz. Bu da zaten sinematikle mümkün oluyor değil mi?
Hı hı.
Sinematik.
Hem efekt, yani iki aslında etken var. Birincisi renk, bahsettiğin durum ve X T üçün içerisinde film simülasyonları olduğu için çok rahat edeceğiz.
Hı hı.
İkinci önemli faktör de lensin aslında kalitesi. otuz beş milimetre lens aslında gözün gördüğü açıda görüyor ve zoomsuz bir lens olduğu için daha keskin görüntüler elde ediyoruz. Eğer merak eden varsa ve aynasız fotoğraf makinesi almak isteyen, video çekmek isteyen varsa ve bu makineyi, bu modeli merak ettiyse e, sorularını sana sorarlar, beraber cevaplarız.
Evet. Bakalım, kullandıkça alışacağım ben de.
Gece çekimlerini çok önemsiyoruz burada. Karanlık veya ışığın az olduğu ortamda
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü biz karavanda akşam da çekim yapacağız. Karavanın içerisinde akşam da çekim yapacağız ve o...
veya karavanın önünde yazın mesela. Düşün, karavanın önündesin, ışığın az veya gelen ışık çok patlak.
Aa evet. Evet, evet. Doğru. Yaz akşamları.
Hani flash, L E D'den gelen ışık mesela çok patlak olur.
Hı hı. Evet. Yetersiz olacak ışık. Hadi bakalım. Başladık mı?
Başladık.
Şimdi aradaki farkı anlamışsınızdır diye düşünüyoruz. Neden? Çünkü biz birkaç deneme yaptık ve bilgisayarda zaten görüntü nasıl gözüktüğünü bir gördük ve biz memnun kaldık. Siz de eğer bu yeni cihazla çektiğimiz görüntüleri beğendiyseniz yorum kısmına yazın. Nasıl olduğuna dair fikirlerinizi bizimle paylaşın. Şimdi ben önce çok kısa bir şekilde Ikea'dan aldıklarımı tekrar şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle bir fırın kabı aldık. Bence çoğu insan bunun bir küçüğünü alırdı. Hem karavana sığdırmak için hem de iki kişi onlara yeterli olacağı <laughs> için. Ama biz yemeği içmeyi çok sevdiğimiz için bize ancak bu yeterli gelecek. Böyle bir fırın kabı aldık. Şöyle bir kase aldık.
Bu da bu mama kabını andırdı bana şu an ama.
<laughs> Ya maksat kırılmasın diye aslına bakarsanız. Çünkü işte kek harçları olsun, salatalar falan olsun, bir şeyleri karıştırmak için çok iyi olacak. Uça otur. Otur.
Sadece bunu katlamadan e, sıkıştırmamız gerekecek karavanda. Diğer alacağımız her şey, işte süzgeçler olsun, yine aynı bu şekilde badyalar olsun, onları hep katlanır alacağım. Bu silikon katlanırlar var, görmüşsünüzdür. Hatta görmeyenler için ben ekranın altına muhakkak görselini ekleyeceğim.
Onun içine bir şeyler sığar muhakkak ya.
Efendim?
İçine bir şeyler sığar diyorum.
Tabii tabii doğru. Hani bir şeyleri böyle onun yanına koymaktansa, fazla alan kaplamaktansa bunun içine koyup o alanı değerlendirebilirim.
Hı hı.
Şöyle bardaklarımız var. Bunu zaten biz evde de kullanıyoruz.
Bira bardağı onlar, normal bardak değil.
Buharda pişirici. Şimdi ben karavanına buharda pişirici alan olduğunu bilmiyorum. Kimsenin de buharda pişirici alacağını <laughs> düşünmüyorum. Ama biz işte böyle karnabaharlar olsun, işte bazen patatesler falan olsun buharda pişirmeyi seviyoruz.
Karnabahar çok güzel ya.
Evet, güzel oluyor. O yüzden buharda pişirici aldık. Şöyle iki tane bıçak aldık. Hayır, gel buraya, otur. Genel kullanım için böyle bir bıçak aldık. Bir de böyle bıçak aldık. Bununla işte ekmek keseceğiz, sebze keseceğiz.
Adam kovalayacağız.
<laughs> Büyükmüş ya. Böyle bir kek kalıbı aldık. Çünkü keki çok seviyoruz. Kek yemeyi bayağı çok seviyoruz.
Cevizli tarçınlı klasik olsa da benim en sevdiğim kek senin yaptığın. Tamam limonlu da güzel, portakal da güzel ama diğerinin yeri ayrı.
Ama cevizli tarçınlı gerçekten pandemi öncesinde bizim ağırladığımız misafirler de çok e, onların da dikkatini çekiyordu.
Hı hı.
Güzel bir tarif o da. İsteyenler olursa paylaşırım, yorumlarda söyleyin. Bir de böyle bir bıçak aldık. Ben bunu açmak istiyorum ya.
Yakından gösterebilirsin onu. Öyle şeyler genelde çok zor açılıyor ama.
Bunun kapaklı olması çok avantajlı olacak. Siz de eğer pikniğe gitmeyi seviyorsanız e, piknik sepetiniz için muhakkak bundan almanızı öneririm. Çünkü kapaklı bir kere hani zarar vermemiş oluyorsunuz. Çünkü beze sardığınızda çok güvenli olmuyor.
Evet.
Ikea alışverişimiz böyle. Zaten gördüğünüz için çok kısa geçtik. Şimdi gelelim düdüklü tencereye. Düdüklü tencere tercih etmemin sebebi tabii ki tüpü tasarruflu kullanmak, <laughs> değil mi?
Evet. Çok <laughs> inanılmaz katkı sağladın değil mi?
E, düdüklü tercih etmemizin sebebi gerçekten de tüpten yana tasarruf sağlamamız. Tabii aynı zamanda zamandan yana da tasarruf sağlıyorsunuz biliyorsunuz. Biz üç senedir evliyiz ama hayatımda ilk defa düdüklü tencere sahibi oldum. Hiç kullanmamıştım. Bunu da şimdi almamın sebebi İlkin'in annesinin şu an bizde olması. Dedim ki hani ben alayım en azından, o düdüklü tencere şey tecrübesine sahip olduğu için dedim birlikte pişiririz. Ben bir e, öğrenmiş olurum aslında neyin ne olduğunu. Anladığımı düşünüyorum inşallah.
Bir de küçük boy olması çok büyük avantaj.
Aa, kesinlikle iki buçuk litrelik bir düdüklü tencere bu. Tacın düdüklü tenceresi.
Ve ayrıca tencere.
Bir de evet bir de şöyle bir özelliği var. Şimdi şöyle bir saniye.
Buna çalışacağız.
<laughs> Dur ya. Ha, şöyle, şöyle, şöyle. Buradan kilitleniyor şöyle. Aynı zamanda bu kapağı alıp başka bir yere koyuyorsunuz ve normal kapağını da kullanabiliyorsunuz. Yani normal günlük tencere olarak da işlev görüyor, öyle söyleyeyim. Ah, şundan bahsetmek lazım. Şeyden bahsedeyim, bütün züccaciye gezmeyi çok seviyorum.
Ürün çeşidi yüzden fazla olan dükkanlara ilgin var senin.
Ya kesinlikle hani bu züccaciyeler var ya, hani işte bir milyoncu, üç buçuk milyon ya milyon, e, üç buçukçu falan var ya, hani ben onları gezmeyi çok seviyorum. Beni oraya bırakın, sabahtan akşama kadar ben gezerim. E, oraya şöyle şeyler gelmiş. Yapıları plastik. Kilitli torbalar. Kavanoz şeklinde. Bunların büyükleri de vardı. Onu almadığıma çok pişman oldum. Ee, ama çok yakın olduğumuz için zaten onlardan da alacağım. Diyorum ya hani biz yemeği içmeyi çok seviyoruz diye. Ee, dolayısıyla bizim bakliyatımız, işte mutfak malzememiz çok olacak. Şimdi hepsini zaten kavanozla sığdırmaya kalkarsanız bize orada ne eşyalarımızı koyacak yer kalır ne de diğer mutfak eşyalarını koyabileceğimiz yer kalır. O yüzden şöyle bir kilitli bir kap aldık. Bunların büyük boylarını da alacağım dediğim gibi. Onlara işte pirinç, bulgur, toz şeker, çay bunları koyacağım. Ee, bu küçük boylarına da işte kakao, yani nişasta falan onları koyabilirim. Ya da işte hani unumu da yine büyük şeylere koyabilirim. Ve bunları böyle kilitliyorsunuz. Hava almıyor hiçbir şekilde. Çok kullanışlı geldi bana. Yıkanabilir olması da çok iyi. Bir de kullanmadığınız zamanlarda da bu şekilde kapatın, üst üste koyun.
Yer kaplamaz.
Böyle sıkıştırın. Yani gayet kullanışlı geldi bana. Şöyle rende aldık. Fırça aldık. Poğaçalar, bir sürü hamur işleri falan yapacağız. Bir de bu spatula, Allah, çırpıcı seti aldık. Şöyle.
O poşetten ne kadar çok ürün çıktı ya.
Evet. Bu arada şey, e, tahta kaşıklar da var normalde ama şu an yanımda değil. Onlar e, arkadaşım da amcası üretiyor. Ben ondan alışveriş yap- yapıyorum. E, ev için de yine aynı şekilde. O çünkü şimşir kaşıktan kendi elleriyle yapıyor ve kararma vesaire yapmıyor. Üstelik çok da sağlıklı. Şöyle bir soyacak aldım. Ben mutfakta ölçü kullanan bir insanım. Yani birçok şeyi ölçülü yapan bir insanım. O yüzden bir adet ölçü bardağı aldım. Bu benim hayatımı kurtarır. Şöyle vakumlu kaplar aldım.
Kendinden patlayabilen.
Şöyle vakumlu kaplar aldık. Bunlar galiba yapı itibariyle plexi deniyor bunlara. Yanlış da söylüyor olabilirim. Böyle sağlam bir şekilde kapanıyor olması çok iyi. Bunları kahvaltı için aldık. İşte peynirimizi, zeytinimizi, kahvaltılık malzemelerimizi koyacağız. Bu şekilde altı tane aldım kahvaltılık için. Buzdolabının içerisinde rafın önünde bir engel var. Ama tabii ki bu camın orada kırılmayacağı anlamına gelmiyor. Cam biraz riskli olabilirdi. Çünkü ilkinde şey dedi, hani dağ taş bayır çıkacağız, cam çok iyi olmayabilir diye. Ben de bunlardan aldım. Hani yıkaması da kolay olur zaten. Böyle flexi kaplar aldım. Böyle vakum vakum bunları kapatacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar bir de tabak takımı aldık. Ben böyle yeni ev düzüyor gibi falan hissettim kendimi, biliyor musun? Karavan konusunda biraz daha özenle seçiyoruz diyebiliriz. Şöyle bir tabak takımı aldık. Göstereyim ben bunu size.
Normalde ev için çok tercih etmezdik belki ama bizim karavanımız için uyum sağlayacağını düşündük. Yani başka bir şey kalmadı herhalde. Online'dan hala sipariş vermemiz gereken birkaç şey daha var. Birkaç şey dediğim aslında bayağı bir şey var. Bahsettiğim ürünlerden birkaçı edit yaparken geldi. Ben de hemen bu videoya dahil etmek istedim. Mesela termosumuz, tenceremiz, bulaşıklığımız ve bir de faraj süpürgemiz geldi. Araştırmalarım sürüyor.
Değil mi?
Böyle bu şekilde yapayım diyorum.
Burada kapanış yapacak mısın? Tamam, yap.
Şimdi kapanış yapmadan önce bir şey söylemek istiyorum. O da e, isim konusu.
Evet, beklediğimiz kadar isim önerisi gelmedi.
Evet.
Gelse iyi olur çünkü bu ara artık onu belirleyip onun da artık kurumsal kimlik çalışmalarını
Onun daha logosu çıkacak.
<laughs> tabii renkleri belirlenecek.
İşte baskısını falan yaptıracağız.
Hı hı.
Yine onunla da ilgili yapılması gereken şeyler var.
Hı hı.
O yüzden bize e, kanalın bu Derya Kılıç ismi değişecek ya. Artık e, karavana yönelik bizim hayatımızla uyumlu. Zaten önceki videoları da izlerseniz e, az çok kafanızda bir şeyler şekillenebilir ve bizlik bir isim bulursanız, aklınıza gelirse bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ne kadar uzun oldu.
Evet, çok uzun cümle oldu.
O yüzden sizden isim önerilerinizi bekliyoruz. Gelecek mi?
Geleyim değil mi artık? Ben de varım o kanalda.
Artık.
Bir saniye. Doğru söylüyorsun.
Aa.
Pardon, Buçi'sini uyandırdık.
Peki neden şey gibi olduk şu anda? Ailemiz eksik, Buçi yok şu anda. Neyse.
Buçi de gelsin. Gel Buçi gel.
Ama Buçi de gelsin, evet.
Kalk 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 kalk.
Gel. Gel bebeğim. Gel aşkım.
Bekle Buçi. Belki görünmüyordur şöyle. Çek.
Çocuğu zorla dahil ediyoruz ya kapanışa.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Karavan isim önerilerinizi yorumlara veya Derya'nın Instagram hesabına D M yoluyla bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.